Şimdi şöyle hemen testini buradan yapacağız. Buna all dedik. Hemen bir tane add request diyeceğiz. Buna diyeceğiz ki login. Bu post olacak tipi, tamam mı? Body göndereceğiz. Form data olarak. Bak API key'i buraya verebiliyormuşuz. Güzel. Güzel, bunu kullanırız. Hemen login'i. Direkt rotanın altına login diye oluşturacağız. Bunu grubun içine almayacağız. Bu kendi başına bir rota olacak. Aynen öyle. Bak, login post slash login'e body'den form data göndereceğiz. Username göndereceğiz. Password göndereceğiz. Direkt basit. Hemen buradan bir tane node ace make controller diyerek login controller dosyasını yapıyorum. Bunun kendi bir dosyası. Şimdi to do controller'ı kapatıyorum. Login controller üzerinden devam edeceğiz.